Sık sık evinin kapısını çalıp bir şeyler dilenen kadından bıkıp oldukça rahatsız olan evin hanımı, bir gün yine aynı dilenci kapısını çaldığında ondan kurtulmaya karar verir. Dilenciye biraz beklemesini söyleyip mutfaktan bir ekmek alır ve ortasından yararak arasına peynir ve zeytin yerleştirir. Tabi bu arada ekmeğin arasına haşerat öldürmede kullandığı kuvvetli zehirden dökmeyi de ihmal etmez. Dışarı çıkıp ekmeği dilenciye uzattığında kadın, "Allah sizden razı olsun" deyip evden ayrılır. İyice acıkan kadın, bir caminin avlusunda biraz önce kendisine verilen ekmeği çıkarıp tam yiyeceği esnada, elini yüzünü yıkamakta olan bir askerin kendisine baktığını görür, askerin halinden yoldan geldiği ve yorgunluğu anlaşılmaktadır. Dilenci, askerin bakışlarından onun aç olduğunu ve sanki biraz da bana ver dediğini anlamış gibi oldu. Gencin haline acıyan kadın, ekmeğin hepsini askere buyur eder ve oradan uzaklaşır. Dilenci kadının verdiği ekmeği iştahla yiyen asker çok geçmeden acıyla kıvranmaya başlar. Bir müddet sonra camiye gelen cemaat, yerde kıvranan gencin kimin nesi olduğunu sorup öğrendikten sonra alıp evine götürürler. Evin hanımı aylardır binbir ümitle terhisini beklediği, yeni terhis olmuş oğlunu perişan halde karşısında görünce çırpınmaya dövünmeye başlar. Biraz zaman geçince sakinleşen kadın oğluna ne olduğunu, niçin kıvrandığını sorup öğrenmeye çalışmış. Delikanlı, biraz önce cami avlusunda bir dilenci kadının kendisine, içinde peynir ve zeytin olan ekmek verdiğini ve onu yedikten sonra birden bu hale geldiğini söyleyince kadın, dilenciye verdiği ekmeği hatırlar ve başından aşağıya kaynar sular dökülmüş gibi, eyvah der, eyvah ben ne yaptım, ben ne yaptım diye dövünmeye başlar ama iş işten geçmiştir. Yaptığı kötülük dönüp geri gelmiş ve kendisini bulmuş, acı kendisine dokunmuştur ve aslan gibi delikanlı evladı oracıkta hayata gözlerini yummuştur.